Selamun aleyküm arkadaşlar. Karşınızda uykuluğu gördünüz. Evet sevgili dostlarım. Yani başlıktan ve girişten de anlaşıldığı gibi bugün mangalda uykuluk yapacağız. Ben mangalda yapıyorum. Siz bunu tavada vesairede de yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Tavada yapanlar için gösteriyorum. Diyelim ki bu bir tava. Burada güzel kızartıyorsunuz. Bu tarafa aldığınızda da pişerken küçük küçük kesip tekrardan pişiriyorsunuz. Bu öyle kolay pişmeyen, yani çiğ hissi veren bir beze diyelim, öyle bir şey. Böyle yağ gibi sanarsınız ama yağ değil. Yemesi gayet keyifli ve lezzetli bir besin. Bir sakatat, bir beze cinsi diyelim. Burada da arkadaşlarımız fındık ve badem var. Bu badem, şöyle göstereyim. Bu badem kalın bağırsağın yanında olur. Bu da fındık. Bu da bezedir. Bunlar da beze. Bakın bu da badem mesela küçük olmuş. Kalın bağırsağın yan tarafında olur. Gördüğünüz gibi mumbara yapışık olur. Bunu mumbardan çıkartabilirsiniz. Yeri basittir. Uykulukta boğaz ve gene bu fındığın, bademin yanında da bulunur. Bakın şurada da zaten az çok belli oluyor. Burada da birkaç parçası kalmış. Kestirdiğimizde çıkarttığım yerlerde. Arkadaşlar güzelce mangalda yapacağız. Mangalda keserseniz benim gibi körlenmesinden korkmayacağınız bir bıçak yanınızda seçebilirsiniz. Evde kullanmadığınız, işte aman körelse de bir şey olmaz diyeceğiniz bir bıçakla hemen böyle mangalın üstüne tık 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 keseceğiz. Çevirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Fırında vesaire de olmaz. Genelde atom kokoreçlerde de kullanıyorlar. Ayrı dananın da uykuluğu var. Tabii bu biraz daha lezzetli oluyor küçük baş olduğu için. Dananınki biraz daha farklı olabilir. Onun da tadına baktım. O da güzel ama bunun kadar aynı hissi vermiyor. Arkadaşlar arayanlar ve bulamayanlar için İstanbul'da adres veriyorum. Fatih'te Kadınlar Pazarı, yani işte oranın artık tam ismini ben de bilmiyorum. Kadınlar Pazarı diye arattırdığımda çıkıyor Google'da ve haritalarda. Orada bulabilirsiniz. Kilosu 25 liradan 40 liraya kadar değişiyor. Ben 30-35 liralık olanı aldım. Gayet güzel, inci gibi tertemiz. Araştırmanız lazım. Yani orada birazcık şey var. Kim kimi yakalıyorsa onu götürüyor gibi bir şey. Biraz araştırıp dükkanları dolaşmanız gerekiyor. Yoksa hemen ilk bulduğunuz dükkana girip de gördüm de bayıldım yapmayın. Bunlardan da bulabiliyorsunuz ama bunu kalın bağırsak olarak, çöz olarak almanız lazım. İçinden çıkartacaksınız. Yani onu da yapabilirsiniz, fark etmez ama uykuluk tek başına da yetiyor. Evet arkadaşlar, pişim aşamasında görüşürüz. Hiçbir yere ayrılmayın. Hadi bakalım, bütün aksiyon pişimde. Artık geldik tabii ki de uykuluğumuzu pişirmeye. Şimdi uykuluğu ocağa atmadan önce arkadaşlarım şöyle yağlı kısımlarından biraz böyle atıp ocağı şenlendirmemiz lazım.
Onu da bu bademlerin vesairenin olduğu yerden yapacağız. Şöyle bir atacağız. Biraz yağını salsın. Ondan sonra daha rahat çevirme işlemi yapabilelim. Şöyle güzelce iyi de bir sildik. Alt taraf çok güzel yanıyor. Çok güzel bir ateş yaktık. Evet arkadaşlar. Güzelce kızıştı. Bakın görebiliyorsunuz hemen hızlı hızlı. Şöyle elimize bıçağı alıyoruz. Hemen küçük küçük kesiyoruz. Dediğim gibi körlenmesinden korkmayacağınız bir bıçak olmalı ki sıkıntı yaşamayın. Birazcık daha şuraları pişsin. Evet. Sağlı sollu bir pişirelim. Hemen kes, parçala, böl işlemini yapacağız. Gördüğünüz gibi harika yağlı uykuluklar. Şimdi şu fanı bir çalıştırmam lazım. Fanı çalıştırmazsam ortalık duman altı oluyor. Kusura bakmayın. Şöyle birkaç saniye fanlı sesle çekelim videoyu. Hemen ondan sonra normale döndüreceğim. Arkadaşlar şimdi ufaktan böyle pişecek. Birazdan hepsini dökeceğim içine. Şöyle şunları arkaya doğru alalım. Onlar orada duracak. Ve ben buraya daha pişmemiş çiğlerini sallayacağım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şöyle birazcık kaldıralım. 10 numara 5 yıldız. Evet arkadaşlarım, pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi buradakiler gayet güzel ateşe de alıştı. Yağlandı da, kendi yağlarını da saldılar. Şöyle ufak ufak pişiriyoruz. Burada ateş çok önemli. Sebebi de şu: eğer ateşiniz az olursa suyunu bırakır. Ateşiniz güzel olursa böyle harika bir şekilde pişirirsiniz. Hemen şöyle size şunları arka tarafı sallayayım. Bir tane buradan hafif orta pişenlerden birkaç tanesini alayım. Size kesmesini de göstereyim. Şu yağ burada, bunu unutmuyoruz. Bu yağı burada alacağız, onu koymayacağız içine. Hemen şöyle önümüze bir tane alalım. Şöyle bir çatal veyahut da maşa yardımıyla şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Bakın dediğim gibi bıçağın körelmesinden hiç korkmayacaksınız. Çünkü o bıçakla işiniz fazla olmayan bir bıçak olmalı. Şöyle hemen hızlı hızlı kesiyoruz.
Gördünüz mü? Sanki Japon aşçıların mutfağı gibi. Hemen hart hart hart. Ve pişenlerden bir tane daha alalım. Şunu getireyim mesela. Şu yağı şuraya alalım birazcık da burayı yağlandırsın. Hemen bunu da keselim. Evet. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Bu piştiği zaman çok güzel bir dokuya sahip oluyor. Harika bir şekilde lezzetli bir beze diyelim. Birazcık kaldıralım, çok fazla da şey yapmasın. Evet. Santa Maria'nın da ayrıcalığı. Arkadaşlar biraz da buradan göstereyim. Arkadaşlar pişim tam gaz devam ediyor. Bizden bir yere ayrılmayın. Bana açmam lazım. Gene duman altı oldu çünkü. Kapıyı kapatınca olay da böyle oluyor işte. Böyle kesiyoruz. Bunu bir tık piştiğinde bir daha yapacağız. Yavaş yavaş ufak parçalara ayıracağız. Kuşbaşı gibi. Ondan sonra löpür löpür üfleteceğiz inşallah iftar vakti. Arkadaşlar pişim aşamaları devam ediyor. Bizden bir yere ayrılmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım. Az önce kaydettiğimi sandım ama kaydetmemişim. Domatesleri güzel kestik, salataları soğanları güzel doğradık ve uykuluklarımızı yerleştirdik. Bunun üstüne arkadaşlar kekik, pul biber, şöyle bunun üstüne de dökebiliriz bunu. Ve top kekik. Şöyle. Bunun ilacı budur arkadaşlar. Şöyle biraz daha dökelim. Ve bir de tuz. Hiç tuz atmadık. Olay bitti. Sevgili dostlarım, uykuluk hazır. Uykuluk harika. Şu anda oruçlu olduğum için çok abartılı belki konuşacağım ama arkadaşlar uykuluk çok yemesi çok keyifli bir sakatat türüdür. Yani deneyenler zaten tadını bilirler. Denemeyenlere tavsiyem, İstanbul'da oturuyorlarsa Sütlüce tarafına yolları düşerse bir gitmeleri ve orada zaten bunun menbaası orası, uykuluk dükkanları oradadır.
Orada yiyebilirsiniz. Ama ikinci bir tavsiyem daha var arkadaşlar. Gidin, gene İstanbul'da oturanlar için söylüyorum. Fatih'te Kadınlar Pazarı'nda kasaplardan bunu temin ederek alabilirsiniz. Kilosu 30 lira abicim ya. Sen bunu gidip porsiyon olarak yemeye kalksan yine 30 lira vereceksin. O da 200 gramlık porsiyon verecekler. Bunu kendin yaparsan doya doya yersin. Yani bayıla bayıla yersin. Aman Allah. Neyse arkadaşlar, gene geldik bir videonun sonuna. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, faydalı olduysa bir like butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz arkadaşlarım lütfen kanala abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.